İçin. Değerli katılımcılar, kıymetli dostlar, hepinizi en içten dayanışma duygularımla selamlıyorum. Bu zor zamanlarda bir arada olmak, yalnız olmadığımızı bilmek hepimize güç veriyor, umut veriyor, nefes oluyor. Bugün burada Aile Dayanışma Ağı çatısı altında buluştuk. Bir kardeşin, bir evladın yerini kimse dolduramaz. Bizler her gün ailemizden bir kişi eksik yaşıyoruz. Evimizde bir sandalye boş, soframızda bir tabak eksik. Bazı evlerimizde iki sandalye, iki tabak. Ve kalbimizde dinmeyen bir özlemle yaşamaya çalışıyoruz. Ama bu özlem sadece sevdiklerimize değil, adalete ve demokrasiye de duyduğumuz özlemdir. Çünkü çok iyi biliyoruz, adalete kavuştuğumuzda sevdiklerimize de kavuşacağız. Bugün öyle bir noktadayız ki tarihte benzeri az görülmüş bir biçimde bu operasyonlar sadece bireyleri değil tüm aileleri hedef alıyor. Operasyonlar anneye, babaya, kardeşe kadar uzanıyor. Oysa biz aileye el uzatılmaz diye büyüdük. Aile bizim en kutsal değerimizdir. Ama bugün çocuklar babasız, anneler evlatsız, eşler sevdiklerinden uzakta kalıyor. Tutuklular ailelerinden uzak cezaevlerine sürülüyor. Bir annenin ağır hasta evladını sadece hastane penceresinden görebilmesine bile tahammül gösterilmiyor. Kadın tutuklular çocuklarından ayrı ve yerlerde yatırılıyor. Babalar çocuklarının doğumunu, büyümesini sadece hayal edebiliyor. Hastalar bakımsız, yaşlılar çaresiz. Ve biz her gün bir çocuğun anne, babam nerede sorusunu boğazımız düğümlenerek cevap veremiyoruz. Bu sadece bir annenin, bir babanın, bir çocuğun değil, hepimizin, tüm toplumun vicdanında yankılanan bir feryat. İşte bu yüzden bir araya geldik. Sadece kendi hikayemizi anlatmak için değil, herkesin hikayesini paylaşmak için. Adaleti yalnızca mahkeme salonlarında değil, toplumun vicdanında da aramak için. Sessiz bırakılanların, susturulanların, içeri alınanların sesi olmak için bir araya geldik. Bizler bu ülkede yaşayan onurlu yurttaşlar olarak milletimizin iradesine, halkın vicdanına güvenerek yola çıktık. Adaleti arayan herkesin sesini büyütmek, konuşanlar kadar konuşamayanların da sözcüsü olmak için buradayız.
Bugün yaşadığımız adaletsizlik sadece bizim değil, bu ülkede adalet isteyen herkesin meselesidir. Bakın, 19 Mart'ın üzerinden 4 ayı aşkın bir süre geçti. Hala ortada bir iddianame yok. Ne zaman yazılacağı da belli değil. Belki ilk duruşmada beraat edecek insanlar aylarca özgürlüklerinden mahrum bırakılıyor. Peki bu geçen sürenin bedelini kim ödeyecek? Bu ülkede hafıza kısa ama acılar kalıcı. Özellikle son 20 yılda nice hak ihlali yaşandı. Şimdi bizim yaşadıklarımız da o acı bellekte yerini aldı. Bizim mücadelemiz sadece bu acıyı dindirmek değil, gelecekte bir daha kimsenin böyle bir acı yaşamaması içindir. Bir çocuğun çocukluğunun elinden alınmaması, kadın cinayetlerinin cezasız kalmaması, emekçilerin ihmaller yüzünden can vermemesi, depremde, selde, yangında göz göre göre ölümler olmaması, adaletin gecikmeden yerini bulması içindir bu nöbet. Dayanışmamızla büyüyor sesimiz. Her paylaştığımız hikaye bir daha böyle hikayelerin yazılmaması içindir. Çünkü biz biliyoruz ki hikayemiz ortak, mücadelemiz ortak, geleceğimiz ortak. Bu hukuksuz sürece sessiz kalamayız. Ülkemizin, milletimizin ve tüm evlatlarımızın geleceği için, herkes için adalet, demokrasi ve güvenli bir gelecek talebimizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Aile dayanışma ağı olarak birbirimize omuz veriyor, derdimize derman oluyoruz. Bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz ve aynı yerde, aynı saatte devam ettireceğimiz bu buluşmalar sadece bir eylem değil, bir dayanışma ve iyileşme alanıdır. Adaletsizlikle yüzleşen herkesin buluştuğu bir çatı. Ve biz bu büyük ailenin fertleri olarak biliyoruz ki birlikte oldukça çok güçlüyüz ve asla yalnız değiliz. Bu meydanda anlatılan her hikaye sadece bir kişinin değil, haksız yere içeride tutulanların, hukuksuzluk karşısında susmayanların hikayesidir. Bugün burada sadece konuşmak için değil, hep birlikte tanıklık etmek için de toplandık. Tanıklığımızı çoğaltmak, duymayanlara duyurmak, unutanlara hatırlatmak istiyoruz.
Ben şimdi müsaadenizle geçen hafta bir evladın kaleminden dökülen ve yüreğime dokunan o kısa ama çok derin notu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sadece elbette onun için değil, susturulan ve adalet bekleyen bir ülkenin sessiz çığlığı gibi. Şimdi müsaadenizle. Pek çok kişi için alelade sıradan birkaç ay gibi görünse de benim için hayat 4 aydır durdu. 4 aydır annemden ayrı kaldım. Bütün hayatım olan anneme sadece 6 defa sarılabildim. Bunu da istediğimde veya özlediğimde değil, yalnızca izin verdiğinde, verildiğinde yapabildim. Bu hayatta bir evladın annesine, bir annenin evladına sarılabilmesi için bu hayatta bir evladın annesine, bir annenin evladına sarılabilmesi için izin verilen tarihleri beklemesinden daha acı ne olabilir ki? Ben dışarıda bu acıyı yaşıyorken, annemin hiçbir suçu yokken ona reva görülen dört duvar arasında neler hissettiğini, neler yaşadığını tahmin bile edemiyorum. Aslında içimde günlerce anlatabileceğim duygularım, yaşadıklarım, kötü anılarım var. Bugüne kadar en kötüsü dilimdekini söyleyememek sanırdım. Ama sözlerin kifayetsiz kaldığı yerde olmak daha betermiş. Artık bunu anladım. O yüzden sözün bittiği yerde söyleyebileceğim tek şey annemi çok özledim. Teşekkür ediyorum. Ben de sözlerimi her zaman söylediğim şu dizelerle noktalamak istiyorum. Adalet topaldır ama er ya da geç gideceği yere varır. Her kapıya varması dileğiyle. Teşekkür ediyorum.
Evet, merhabalar. Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer'in kızı Avukat Seraf Özer ben. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün metnimde 30 Ekim 2024 tarihinden bu yana bizim uğradığımız haksızlıkları ve hukuksuzlukları size anlatıyor olacağım.
Türkiye maalesef Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine yönelik büyük bir yargı operasyonunun hukuki, insani, ekonomik ve siyasal alanda olumsuz sonuçlarını yaşamaya devam ediyor. Her biri ülkemizin iyi yetişmiş, liyakatli ve seçimle iş başına gelmiş belediye başkanları, meclis üyeleri, yöneticileri ve iş insanları şafak operasyonları ile gözaltına alınıyor, günlerce kötü koşullarda bekletiliyor, bir tedbir kararı olarak uygulanması gereken ve istisna nitelikte olan tutukluk tedbiri bir genel yargı pratiğine dönüştürülerek görevlerinden uzaklaştırılıyor, özgürlüklerinden ve sevdiklerinden mahrum ediliyorlar. Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer 30 Ekim 2024'te, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat 17 Ocak'ta, Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler 3 Mart'ta, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık ve Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahin 23 Mart'ta, Avcılar Belediye Başkanımız Utku Caner Çaykara, Büyükçekmece Belediye Başkanımız Hasan Akgün, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Hakan Bahçetepe, Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar, Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin 3 Haziran'da, Manavgat Belediye Başkanımız Niyazi Nefi Kara 4 Temmuz'da, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek 5 Temmuz'da, Büyükçekmece Belediye Başkanımız Hasan Akgün yerine göreve gelen Başkan Vekilimiz Ahmet Şahin 5 Temmuz'da, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar 8 Temmuz'da, Şile Belediye Başkanımız Özgür Kabadayı 14 Temmuz'da tutuklandılar. Bu tutuklanmanın yanı sıra Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer'in yerine 31 Ekim 2024'te, Tunceli Ovacık Belediye Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün yerine 22 Kasım 2024'te, Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahan'ın yerine 20 Mart 2025'te kayyum atandı. Adıyaman Belediye Başkanımız Abdurrahman Tutdere 8 Temmuz'da konutu terk etmeme adli kontrol tedbiriyle karşı karşıya kalarak görevinden uzaklaştırıldı. Yaşanan süreç yalnızca belediye başkanlarımız ile sınırlı değil. Ülkesine büyük bir bağlılık ve liyakatle hizmet eden belediye başkan yardımcılarımız, genel sekreter yardımcılarımız, daire başkanlarımız, şirket genel müdür ve genel müdür yardımcılarımız, memur ve bürokratlarımız, çalışanlarımız dalga dalga şafak operasyonlarıyla sürecin ana mağdurları haline getirildiler. Ailelerinden koparıldılar, özgürlüklerinden mahrum edildiler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve 15,5 milyon yurttaşımızın oyları ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının yetkisi olmayan üniversite yönetimi tarafından 18 Mart 2025 tarihinde iptal edildiği açıklandı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın üniversite yönetimine gönderdiği yazılarla hızlandırılarak alınan bu hukuksuz kararın üzerinden 12 saat bile geçmemişken 19 Mart'ta büyük bir yargı operasyonu başlatıldı. Dalga dalga yapılan operasyonlarla aralarında belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, bürokrat ve iş insanlarının olduğu yüzlerce kişi gözaltına alındı, tutuklandı. Bu operasyonlar sırasında hukukun en temel ilkeleri açıkça ihlal edildi. Bugün itibariyle 25 milyondan fazla vatandaşımızın yaşadığı 13 farklı ilde görevden uzaklaştırılan 17'si Cumhuriyet Halk Partili 27 belediye başkanına oy veren 17 milyon 363 bin 49 seçmenimizin iradesi bugün bu kentlerimiz ve ilçelerimizde geçersiz kılınmış bulunuyor. Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Türkiye geneli toplam kayıtlı seçmen sayısı 61 milyon 441 bin 882 kişiydi. Bu durumda görevden uzaklaştırılan belediye başkanlarının görev yaptığı bölgelerdeki toplam seçmen sayısı Türkiye geneli toplam kayıtlı seçmen sayısının %28.26'sına denk geliyor. Bu ne demek mi oluyor? %28.26 seçmenin iradesi oy verdikleri belediye başkanları ile birlikte hapsediliyor. Bu da her oy veren seçmenden yaklaşık üçünden birinin iradesinin yok sayıldığı anlamına geliyor. Tutuklu yakınları olarak bizzat tanığı ve mağduru olduğumuz bu zor ve zincirlenmiş süreç içerisinde olağanüstü hal koşullarında dahi görülmeyen usulsüzlüklerle birçok hak ihlalleriyle karşılaşmaktayız. Sevdiklerimize yapılan hukuksuzlukların tanıkları ve mağdurları olarak bu yargılamaların bir suç soruşturması değil, siyasi tasfiye girişimi olduğunu görüyor ve buna en yüksek perdeden itiraz ediyor. Hukuka dönün çağrısı yapmayı zaruri buluyoruz. Peki biz ne mi yaşıyoruz? Tutuklu yargılama istisna iken bir cezalandırma biçimine dönüştürüldüğü için tutuklama şartları olmaksızın tamamen siyasi saiklerle sevdiklerimizi, annelerimizi, babalarımızı, eşlerimizi, kardeşlerimizi aylardır demir parmaklıklar ardında ancak görebiliyoruz. Çünkü sevdiklerimiz yargılanmıyor, doğrudan cezalandırılıyorlar. Masumiyet karinesi ve lekelenmeme hakkı en üst seviyede ihlal edilerek sadece içeride siyasi tutsak olan sevdiklerimiz değil, aileleri olarak bizler de cezalandırılıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesine göre bir suç ile itham edilen herkes Suçluluğu yasal olarak sabit oluncaya kadar suçsuz sayılır. Anayasamızın 38. maddesi de suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz demesine rağmen sevdiklerimiz henüz ortada iddianame dahi yokken, henüz verilmiş bir karar yokken suçlu ilan ediliyor, masumiyet karinesi ayakları altına alınıyor ve bu vesileyle aileleri olarak bizler de hedef gösteriliyoruz. En temel evrensel insan hakkı olan adil yargılanma hakkı ihlal ediliyor. Buna son verilmesini, yargılamaların makul süre içerisinde sonuçlanmasını talep ediyoruz. Varsayımlar ve vehimlere dayanılarak mahkumiyet hükmü kurulamaz. Henüz iddianame dahi ortada yokken ve verilmiş bir karar yokken yakınlarımız tutuklu yargılamalara maruz bırakılıyor. Bizler de doğrudan cezalandırılıyor ve hedef haline getiriliyoruz. Birçok avukatın gözaltına alınması ve adli kontrolle serbest bırakılmaları akabinde yaşanan hukuksuzluk, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun avukatı, değerli dostum, meslektaşım Avukat Mehmet Pehlivan'ın tutuklanması ile zirveye çıktı. Avukatlarımız üzerinde kurulan yargı baskısının sona erdirilmesini talep ediyoruz. Bunları neden talep ettiğimizi kısaca izah etmek isteriz. Bugüne kadar 4 günlük gözaltı sürecinde şüphelilerin tutulduğu İstanbul Vatan Emniyet Müdürlüğü etrafında 1 kilometrelik çapta barikatlar kurulmuş, emniyete girişler engellenmiş, aşırı kötü hava koşullarının altında derme çatma bir barikat önünde elindeki boş kağıda isim yazan polis memurlarının koyduğu sıraya göre avukatlar müvekkilleriyle görüşmeye çalışmıştır. 10-14 saat bekleme akabinde ilk görüş gerçekleştirilebilmiştir. Dosyadaki kısıtlı gizlilik kararı gerekçesiyle yasamız gereği avukatlara verilmesi gereken gizlilik kararına rağmen avukatlara verilmesi gereken MASAK raporları ve bilirkişi incelemeleri gibi belgeler dahi avukatlara verilmemiştir. Dosya sözde gizli olmasına karşın belirli basın mensuplarına ya da sosyal medya kişilerine düzenli olarak operasyona ilişkin bilgiler sızdırılmış, gözaltlarından önce çarşaf çarşaf şüpheli isimleri ve operasyonların ne zaman olacağı bir takım sosyal medya hesapları üzerinden duyurulmuştur. Bu yapılırken de kişilerin masumiyet karinesi ve lekelenmeme hakkı en ağır şekilde ihlal edilmiştir. Müdafilerde dahi olmayan şüpheli ve tanık ifadeleri ne hikmetse bu kimseler tarafından hiç umursamadan kamuoyuyla paylaşılmıştır. Şüpheliler adliyeye sevk edilirken bu sefer aynı olağanüstü önlemler İstanbul Adliyesi'nde yapılmış, vatandaşa tamamen kapatılan adliye avukat girişi de kısıtlanmıştır. Sadece emniyet ifadesi sürecinde bulunan avukatların alındığı adliyeye girmek isteyen vekaletli avukatlar bile büyük zorluklarla karşılaşmıştır.
4 günlük gözaltı sürecinin ardından 5. günü adliyede geçiren kişiler 24 saat adliyede zor şartlarda bekletilmiş ve sabah saatlerinde sulh ceza hakimliğine çıkarılmıştır. Bu aşırı yorma hali hem avukatların hem de müvekkillerinin savunma hakkını derinden etkilemiştir. Aylık tutukluluk incelemeleri müdafilerin sulh ceza hakimlikleri önünde hazır olmalarına rağmen adeta bir formalite icabı avukatsız yapılmış, tutuklamaların devamı kararları müdafilere çoğunlukla tebliğ edilmeyerek yasa ihlal edilmiş ve böylelikle müdafilerin savunma ve itiraz hakları kısıtlanmıştır. Mal varlığına el koyma kararları dahi avukatlara tebliğ edilmemiş, dilekçeyle talep edilmesine rağmen verilmemiş, avukatlar göremedikleri ve erişemedikleri el koyma kararına karşı itiraz etmek durumunda kalmıştır. Tutukluğun devamı kararlarına karşı itirazlar 3 gün içerisinde itiraz merciine gönderilmesi zorunlu iken bu süreye riayet edilmeyerek bir hafta 10 gün gibi sürelerde gönderilmeye devam edilmiştir. Soruşturmanın yürütüldüğü İstanbul Adliyesi 7. katı, Türkiye içerisinde avukatların erişiminin kısıtlandığı tek yargı alanı olarak tarihe geçmektedir. Müdafiler olarak bırakın soruşturma savcılarını, savcıların katipleriyle dahi görüşmek olanaksız kılındığından avukatlar müvekkillerinin hak savunuculuğunu yapmakta açık bir şekilde engellenmektedir. Bu soruşturmada birçok şüpheli esasen gizli tanık kanununa da aykırı olacak şekilde sadece gizli tanık ifadesiyle tutuklanmıştır. Bugüne kadar hiç görülmemiş şekilde ismi gizlenen ama gizli de olmadığı söylenen, sadece tanık denen kişilerin ifadeleriyle birçok şüpheli tutuklanmıştır. Tutuklama kararı için olmazsa olmaz kuvvetli suç şüphesi ve somut delil şartları laf-ı güzafta kalmış, yasalar hiçe sayılmıştır. Anayasa madde 141 gereği gerekçeli karar zorunluluğu tutuklama devam kararlarında yok sayılarak hukuk güvenliği ilkesi ihlal edilmektedir. Farklı tarihlerde yapılan tutuklamaya ilişkin itirazlar bilerek ve kasten bekletilmiş ve tabii hakim ilkesine aykırı olarak tüm itirazların her nedense tek bir hakime düşürülmesi sağlanmıştır. Savunma görevini ifa etmekte olan avukatlar bu faaliyetleri gerekçe gösterilerek gözaltına alınmış, tutuklamaya sevk edilmiş, haklarında adli kontrol tedbirleri uygulanmış ve hatta tutuklama kararı verilmiştir. Yargılamaya esas yer İstanbul olmasına rağmen bazı tutuklular ailelerinden kilometrelerce uzak yerlerdeki cezaevlerine, İzmir'e, Kocaeli'ne, Çorlu'ya, Tekirdağ, Sakarya'ya adeta sürgün edilircesine gönderilmiştir. Kadın tutuklular zor koşullarda tutulmuş, yer olmayan koğuşlarda bazıları günlerce yerde yatırılmıştır. Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık aşırı kilo kaybına, eski hastalıklarının nüksetmesine, heyet raporlarına rağmen hala tahliye edilmemiştir. Hükümlü olmaması nedeniyle hukuken gerekmediği halde adli tıp kararı istenmektedir. Sağlık durumları tüm kamuoyu tarafından bilinen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek ve önceki dönem Sarıyer Belediye Başkanımız Şükrü Genç'in tutukluk halleri halen devam etmektedir. Tutukluların eşi, oğlu, yeğeni, kardeşi gibi aile üyeleri gözaltına alınmakta, ailelerin topyekün üzerine gidilmektedir. Bir takım kanallarda hiçbir gerçeğe dayanmayan aleni yalanlar kamuoyuna gerçek dışı görüntüler ile servis edilmektedir. Kişilerin mal varlıklarına fütursuzca tedbir kararları uygulanmakta, ailelerince birkaç kuşaktır verilen emeklerle edinmiş oldukları helal, iş ve özel varlıklarına el konulmaktadır. Hakkında iddianame bile düzenlenmemiş tutuklular suç örgütü üyesi olarak ilan edilmiş, sesleri, görüntüleri, resimleri yasaklanmıştır. Sonuç olarak yukarıda çok özet bir biçimde kamuoyunun dikkatine sunduğumuz tüm bu hak ihlalleri ülkemiz için bir ayıp olduğu kadar biz ve özgürlüklerinden mahrum bırakılan sevdiklerimiz için de bir zulümdür. Ülkemizin anayasamızda hüküm bulduğu şekliyle adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti ilkesi doğrultusunda ilerlemesini istiyoruz. Yargının siyasi hesaplaşmaya ve keyfiliğe yol açacak uygulamalara alet edilmemesini, kuvvetler ayrılığı ilkesinin yeniden tesis edilmesini, tutukluk hallerine son verilmesini, adil yargılamanın sağlanarak hukuka aykırılıkların giderilmesini teminen gecikmeksizin iddianamelerin tanzimini ve kayyum atamalarına son verilmesini, seçilmiş belediye başkanlarımızın ve meclis üyelerimizin görevlerine iade edilmesini, seçmenin iradesinin tanınmasını talep ediyoruz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği gibi herhalde dünyada bir hak vardır ve hak kuvvetin üstündedir. Masumiyet karinesine ve lekelenmeme hakkını ayaklar altına aldığınız tutuklular bizim annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, çocuklarımız, eşlerimiz, yakınlarımız, kısacası canımız, sevdiklerimizdir. Onlara eziyet etmeyin. Sevdiklerimizin sağlıklarını tehlikeye atmayın. Ailelerin feryatlarına kulaklarınızı tıkamayın. Ve gönülden inanıyorum ki biz birbirine sıkı sıkıya bağlı güçlü bir aileyiz. Ve bu süreci hep birlikte dayanışmayla atlatacağımızdan eminim. Her şey tekrar çok güzel olacak. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Basın toplantımızı burada sona erdiriyoruz. Hepinize iyi ki varsınız diyoruz. Sağ olun, var olun efendim. Gürbüz Bey.
Efendim başkanım.
Başkanlarımızla bir fotoğraf alalım.
Tamam.
Örgütümüzü arka tarafa alalım.
Tamam. Şunu o zaman bunu alalım. Alalım. Şunu aldırır mısınız?